Selam dostlar, bu videoda sizlerle Mioji'nin Mio AD72 model hava üfleyici cihazının hem kutu açılışını hem de hızlı bir incelemesini yapacağız. USB ile şarj olabiliyor. Güçlü bir hava verme özelliğinin olduğundan 3000 mAh'lik bataryasından bahsedilmiş. Arka bölümde şöyle özellikleri yazmış. 3 kademeli bir motor gücü var. 33.000 RPM, 40.000 RPM ve 46.000 RPM'lik bir dönüş hızı varmış motorun. Bu RPM'lere göre de 20 dakika, 15 dakika ve 10 dakikalık bir çalışma süresi sunuyormuş. 1,5 saatte de şarj oluyormuş arkadaşlar. Bir tarafı USB, bir tarafı Type-C şarj kablosu çıkıyor. Burada başlıklar var hatta. 3 tane başlık. Burada makinenin kendisi ve taşıma çantası var. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Burada uzatma aparatı var. Ucunda da fırça var ancak bu fırça bayağı bir sert yani. Çok yumuşak bir fırça değil. Biraz daha yumuşak olsaymış daha iyiymiş gibi düşünüyorum. Evet, ürün bu. Kolay taşınabilmesi için şu ucu aşağı doğru indirebiliyorsunuz. Hava çekiş noktası bu tarafta, hava üfleme noktası. Tabi bunu tam tersi vakumlu da kullanabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. İçerisinde herhangi bir filtre yok. Bir noktayı, tozlu bir alanı temizleme gibi düşünmeyin. Örneğin bir şişme yastık var. O yastığın havasını tekrar geri çekmek için. Şuradaki buton sadece lambayı yakarken şu da açma kapama, ama açmak için biraz uzun süre basmanız gerekiyor. Hemen ilk kullanımda şunu bir deneyeceğim bakayım. Bence başarılı. Bu bölümde aparatların ne işe yaradığını yazmış. Can simidi şişirme başlığı, vakumlama başlığı, şişme yatak, şişme yatak indirme başlığı gibi başlıklar. Yani şu diğer başlıkların hepsi bir şeyleri şişirmek veya vakumlamak için. Temizlikle alakaları yok. Şu iki numara, yani şu uzun başlıkta fırçalı üfleme başlığı diyor. Şunun yerine bunu takabiliyorsunuz. Şunu şuradan çıkartabiliyormuşuz herhalde. Şöyle çıkartacağız. Yerine şunu takacağız. Fırçalı başlığı isterseniz bu şekilde. Ama dediğim gibi şunun fırçaları bayağı sert. Hassas noktaları bu çizme gibi bir durum söz konusu olabilir. Şu başlıkları buraya takıp vakumlama yaptırabiliyormuşsunuz. Dediğim gibi vakumlama dediğini bir elektrik süpürgesi veya şarjlı bir süpürge gibi düşünmeyin. Bu süpürme işlemi yapmaz, sadece havayı vakumlamak için. Bu şekilde direkt motorun hava çektiği noktadan buradan çıkış alıyorsunuz. Asıl amacımız buradan hava üfleme. Çıkartıp şunu takalım. Şunu bir şişirelim bakalım şöyle. Cihazın 3 tane kademesi var. Bakın açıyorum. Şu an birinci kademe, birinci kademe, üçüncü kademe, üçüncü kademe.
Hava üfleme gücü gayet güzel. Şimdi cihazı biraz şarja takacağım. Daha sonra test edeceğim. Çünkü tam şarjda ne kadar gittiğini de görmüş olacağız. Yaklaşık 1,5 saat diyor ama zaten şarjı var. Cihaz şarj olurken çalışmıyormuş. Şimdi 4 ışık birden hepsinin yanmasını bekleyeceğiz. O zaman tamamen şarj olduğunu göreceğiz. Daha sonra çeşitli alanları test edelim. Bakalım nasıl bir performans gösterecek.
Şimdi cihazı bir gün boyunca, bir akşam boyunca şarjda bıraktık. Yani şarjı full gibi birkaç tane yerde kullandım. Şimdi aracın içerisindeyim. Aracım şu anda tertemiz gördüğünüz gibi. Şimdi bu tertemiz alanda bir bunu deneyeceğiz. Bakalım üflediğin zaman neler çıkartıyor, neler yapıyor. Direkt buraya basıp şöyle ışığı yakalım ve direkt şuradan uzun basıp çalıştırıyorum. Evet, şu an çalıştırdım. Maksimumu aldım. Vallahi dostlar her tarafı toz içinde bıraktı. Şimdi tamam, buraları çok güzel toz alıyor da yani bu tozları gene etrafa saçıyor. Yani hava tutulması gereken yerlerde şunun havası gayet yeterli. Ama bu arabada çok fazla böyle kullanılacak bir alanı yok. Ufak dar yerlerde, üflemeniz gereken yerlerde işinize yarayabilir ama tamamen bir araba temizliği yapmaz. Çünkü her taraf toz oldu. Gözlerim bile tozla kaplandı diyebilirim. Ama güç konusunda kesinlikle problem yok. Bakın burada bir kum tabakası var yol üzerinde. Şimdi bunun en güçlü kademesiyle burayı bir tutalım bakalım ne kadar güçlü. Şu an maksimumda. Buralar zaten sert bir tabaka ama sert olmayan tabakada gördüğünüz gibi. Evet, en iyi anlayacağımız şekilde bir şu kum tabakasına tuttuk. Genel anlamda bir hava üfleyici olarak iyi bir performans gösteriyor diyebilirim. Ama karar yine sizin.
Şimdi bir de bilgisayar kasası içerisinde deneyeceğiz. Ulaşılamayan noktalarda tozlar var.
Evet, tozu dumana kattı şu an. Bir de bunun yanında bir de elektrik süpürgesi çalıştırsaydık iyiydi. Çok fena toz yaptı. Evet, tamamen şarjı bitti arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakika ile 12 dakika arasında full şarjda hem arabayı temizledik hem yolun üzerindeki bir tozu aldık. Bilgisayar kasasını üfledik. Bir de 2-3 dakikalık bir başka bir yerde kullanımım var ev içerisinde. Max güçle çalıştırdığınızda 10-15 dakika civarında bir hava üfleme yapabilirsiniz. Gücü gayet iyi. Her zaman şarja takıp da el altında tutmak mantıklı olur. Bilgisayarı da gayet güzel temizledi şu araları. Siz de gördüğünüz tozları bayağı bir kaldırıyor ve elektrik süpürgesi koymak zorunda kaldım buraya. Ürün bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Video size yardımcı olursa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.